Sen kimsin ya? Sen kimsin ya?
Edebini takın. Edebini takın.
One minute. Olmaz. One minute. Okay.
Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
2 senedir anamız ağladı.
Hadi ananı
Suya muhtaç olduk. Ulan diye hitap etme.
25 dakika başkan konuşuyor, bir saat sen konuşuyorsun. Herkese birer tane, herkese birer tane. Hepsini verme, hepsini veriyorsun. Bak hepsini veriyorsun ya.
Hayır, ben de bunu anlamıyorum. Yani 2-3 saat değil de 10 gündür desek nereden bilecek bu amir? İlla Ankara'daki nüfuslu dostlarımızı mı arattırak ya?
Lan sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Ay.
Gel ara, gel.
Yok amirim, ben o manada şey etmedim ya.
Hangi manada şey ettin lan? Bunun başka manası mı var? Gel lan ara, bekliyorum, gel.
Ben şimdi kimi arayacağım baba?
Ne bileyim lan. Gel gel, buyur.
0 312 Çalıyor. Alo! Anıtkabir mi? Atatürk'le görüşecektim. Ne? Atatürk öldü mü? Hayır. Atatürk ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Lan yürü git! Bir de popülizm yapıyor. Telefonun kablosu bile bağlı değil.
La bak bana el artistlik yapma. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Benim? Beni çekmesene abi. Satmıyorum ki ben. Ben satmıyorum ki. İçerideyim. Dayı bak beni çekme. Çekme. Çağır. Maskem var, takarım. Ya çekmesene beni. Kime soruyorsun, çekiyorsun? Çekemezsin. Benim kişilik haklarım var, çekemezsin. Sen git. Utanmadan şehirde içeride.
Görüyorsunuz vatandaşlar küfür söylüyor maske takmadığı halde.
Gazeteciye saldırıyorlar. Evet, hala maske takmıyor.
<laughs> Ah arkadaşlar ya, evin içinde kendi kendimi sinirden gülerken yakaladım ama elimde değil. Dün birkaç tane video izledim. Bunlardan bir tanesinde adamın birisi köpeğini arabanın arkasına iple bağlamış, sürükleyerek götürüyor. Kanlar içinde hayvan, can çekişiyor. Durduruyorlar, soruyorlar. Diyor ki ben onu çok seviyorum, yazlığa götürüyorum. Bir diğerinde de ünlü bir şarkıcı yaşlı bir adamı tekme tokat evire çevire dövüyor. Yanına da iki arkadaşını almış, delikanlı, çok cesur. Adamı öyle yakalamış, dövüyor, soruyorlar. Diyor ki ben onu çok seviyorum, kaç yıllık komşum yazlıkta ama işte beni çileden çıkarttı falan filan. Bir diğerinde de bir eşeğe eziyet etmişler, cinsel saldırıda bulunmuşlar. Bakın, sırf ünlüyüm diye kadın dövemezsin. Sırf ünlüyüm, şöhretliyim diye yaşlı bir adamı, çaresiz bir adamı dövemezsin. Sırf sahibiyim diye bir köpeğe eziyet edemezsin. Bir eşeğe de cinsel saldırıda bulunamazsın. Ama ne yapabilirsin? İnsan olmayı deneyebilirsin. Adam olmayı deneyebilirsin. Adam çok zordur.